Evet, şu anda eğitim başladı. Bir saldırı gerçekleşti senaryo gereği ve yaralılar var. Yaralıların tahliyesi için de şu anda özel harekat timleri noktalarından çıkış yaptılar ve yaralıları bu hattan tahliye edecekler. Gördüğünüz gibi şu anda timler saldırıya uğrayan araca doğru yaralıları kurtarmak için hareket halindeler ve tabi bölgede teröristler de var. Onlar da etkisiz hale getirilecekler ve şu anda timler araca doğru, saldırıya uğrayan araca doğru ilerleyişlerini sürdürüyorlar. Dediğimiz gibi bu gerçek değil, bir eğitim, bir senaryo ama gerçeğe en yakın şekilde canlandırılıyor. Bu da önemli. Bu personelin aldığı eğitimler dediğimiz gibi yaptıkları görev icabı çok önemli. Gerçeğe en yakın şekilde olması gerekiyor. Evet, timler şu anda yaralılara ulaştı. Teröristler etkisiz hale getirildi bölgede ve şu anda yaralıların tahliyesi başlayacak. İlk müdahaleleri dediğimiz gibi muharip sıhhiyeler, yani savaşçı sıhhiyeler tarafından yapılacak ve onlar da şu anda ilk müdahalelerini yapmaya başladı ve yaralıları bölgeden tahliye ediyorlar.